Kızım, günaydın.
Günaydın. Spordan mı geliyorsun yine?
Evet. Pankekleri yediriyorsun, sonra göbeğimiz oluyor.
Olsun, ben seni her haline severim.
Senin ağzını burnunu yiyeceğim.
Bekliyorum, gel o zaman.
<laughs> Annen nerede?
Omlet yapıyor.
Tamam, geliyorum. Efendim abi?
Olanları duydun mu?
Yo. Haberler sende belli ki.
Abdullah
Ne olmuş ona?
öldü.
Ne diyorsun ya? Nasıl?
Trafik kazası evladım. Viraja hızlı girmiş, şarampole yuvarlanmış. İçkiliymiş de. Ama ben boş durmadım tabii, bir araştırma yaptım.
Ee?
Şüpheli bir durum var. Adam içkiden nefret edermiş.
Yani şüpheli bir durum olduğu kesin zaten.
Daha güzelini söyleyeyim. Arabadan on beş milyon dolar çıkmış.
Tam da fidye miktarı ha?
Özgür, Abdullah, Timur. Hepsi birbiriyle bağlantılı. Bu bağlantıyı açacak bir kilide ihtiyacımız var. Ama elimizde bir tek kişi kaldı.
Kunduzi. Abi ben seni arayacağım.
Adem beni kandırmışlar. Ben Kunduzi ile işbirliği yaptığımı sanıyordum. Meğersem Abdullah varmış işin arkasında. Ve adam trafik kazası mı geçirmiş, ölmüş. Ya, Timur, Özgür ve Bekir'i konuşurken duydum.
Tamam, sakin ol. Bilgim var.
Yani Kunduzi Abdullah için çalışıyormuş.
Öyle görünüyor.
Ha bir de bir ortak geliyormuş, yeni bir ortak.
Kim?
Bilmiyorum, kendileri de bilmiyor.
Yasemin. Kunduzi'yi bulmamız lazım. Bak Kunduzi'yi bulursak Timur'un yasa dışı işlerinin izini süreriz.
Ben de saf gibi Timur'dan kurtulacağımı düşünmüştüm. Ya sen o gün yetişmesen... Neyse ben gideyim, Timur anlayacak.
Yasemin, bir şey daha var. Timur'un çalışma odasında bir dolap var.
Şu kilitli olan.
İçinde silahlar var. O silahların seri numarasını almam lazım. Yani evin uygun olduğu bir zamanda...
Ben yaparım. Ya, senin girmen tehlikeli olur şimdi, ben yaparım.
Aklından ne geçiyor?
Vallahi abi, Abdullah'ın ölmeden önce beni araması üf, garibime gidiyor. Senin gitmiyor mu? Ya, bir sürü şey söyledi, laflar etti, imalı imalı konuştu ama yani kesinlikle ölmeyi beklemiyordu. Hatta telefonda büyük balık yakalamış gibi konuşuyordu. Yani bir şeyler biliyordu da kendisiyle birlikte sırları da mezara gömüldü.
Kötü oldu.
Ya abi bazen kendimi başarısız hissediyorum ya. Yani vallahi yerimizde sayıyoruz gibi geliyor bana.
O ne biçim laf ya öyle? Ha?
Abi ben askerim. Benim işim sahada, düşmanım karşımda olur. Ya böyle yalanlarla, gölgelerle, bilmem nelerle.
Gayet iyi gidiyorsun işte. Bak sen iyi bir askersin. Bu vatan için aslanlar gibi hizmet etmiş bir adamsın. Bu gölgeleri de açığa çıkartacaksın, aydınlatacaksın. Hiç şüphem yok. Ne benim ne de teşkilatın. Ha bu arada herkes seninle tanışmayı çok istiyor.
İnşallah. Sen bana bir gün gel. Biz bu işi başardık de. Vatana hizmet ettik de. Kardeşlerimizin intikamını aldık de. Gerçekten gururla karşılarına çıkacağım o zaman. Ama şimdiki soru kim? Yerine kim geçecek?
Belki de kimse geçmeyecek.
Yok, geçecek. Yasemin konuşurlarken duymuş. İşlerini ortak bekliyorlar. Ama kim? Yedek kulübesinde kimler var? Abdullah'ın yerine oyuna kim girecek?
Bekleyeceğiz. Sabredip yaşayıp göreceğiz.
Abdullah oyundan çıktı. Aynen istediğiniz gibi. Şu ara Ejder Bey'i denkleme sokabiliriz. Zira ortam onun için çok müsait. Emirlerinizi beklerim efendim. Bilmukabele.
Senin silahları bu akşam görmen iyi fikir. Oradan bize bir hazine çıkabilir.
Bu gece halledeceğim Yasemin'le. Bir an önce takibe başlayalım istiyorum ben de.
Bunlardan biri bizden birine değerse gerisi çorap söküğü gibi gelecek.
Haklısın. Ben sana yazarım bir şey olursa. Ya da olmadı yarın sabah buradayım.
Tamam. Sen kendine iyi bak evlat.
Görüşürüz abi.
Bu Abdullah meselesi bana çok büyük ders oldu Bekir. Adem'de de aynı şeyi yaşamak istemiyorum.
Merak etmeyin Timur Bey. Ben o konuyla bizzat ilgileniyorum.
Bizzat ilgileniyorsun.
Adem gelsin beni görsün dedim. Gelmedi.
Adem şimdi burada değilmiş. Dışarı çıkmış.
Neden?
Maalesef bilmiyorum.
Bekir, biz seninle ne konuştuk? Ben adamın yumuşak karnını bul bana dedim. Sen nerede olduğunu bile bilmiyorsun. Öyle mi?
Timur Bey, ben Adem'le ilgili endişe edilecek bir durum olduğunu sanmıyorum.
Bu sana son uyarım. Artık sanma Bekir. Bil. Büyük sevkiyat öncesi hiçbir problem istemiyorum.
Emredersiniz. Adem'i gördünüz mü? Kaybolmuş yine.
Adem burada. Hayırdır?
Tamam, siz işinize gücünüze bakın hadi. Hoş geldin Adem sen de. Nereden böyle?
İşim vardı Bekir.
Oğlum haber vermeden çıkma dışarı. Bak Timur Bey seni sordu, yok demek zorunda kaldım. Tamam idare ettim ama gelince yanıma gelsin dedi.
Yoklamayı mı kaçırdım?
Oğlum öyle mi söylüyorum ya? Yanlış anlıyorsun.
Nerede şimdi?
Bahçede.
Tamam.
Hayatım, açık söylemek gerekirse bundan sonra biraz daha rahat olabilirsin. Abdullah öldüğüne göre.
O zaman benim korumaya ihtiyacım yok artık.
Heh, biz de tam senden bahsediyorduk. Bir insan lafın üzerine gelirmiş. Gel Adem otur, katıl bize.
İyiyim böyle.
Abdullah olanları duymuşsundur herhalde. Sen gelmeden evvel Yasemin'e daha rahat olabileceğini söylüyordum. Senin soruna gelecek olursak hayatım, maalesef benim düşmanım bitmez. O yüzden Adem'le çalışmaya devam edeceğiz. Ayrıca onun gibi bir adam bulmuşken öyle kolay kolay bırakmam. Ama bundan sonra senden ziyade benimle beraber olmaya başlayacak. Yani onu senden çalıyorum biraz.
O zaman ben yarın tek başıma vakfa gidiyorum.
O kadar da değil. Efendim? Dinliyorum. Evet.
Kesin çıkacak ortaya. Hatta şu anda belki etrafımızdadır. Kesin öyle bir şey. Nereden bulacağım ben o parayı?